Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi'ne ve aradaki bağlantıyı kuran Hollanda İstanbul Başkonsolosluğu İnovasyon Ofisi'ne teşekkürle başlamak istiyorum konuşmama. Konuşmamın başlığı bilimsel çalışmalarda ve günlük hayatta toplum için yapay zeka, yaşam, pardon. Evet. Şimdi konuşmamda kısaca önce kendimden bahsedeceğim. Sonra Hollanda'da yapay zeka araştırma ortamına kısa bir bakış atacağız. Tilburg Üniversitesi'nde özellikle de bizim bölümümüzde yapay zeka araştırmalarına örnekler vereceğim. Konuşmanın başlığıyla örtüşür şekilde. Daha sonra insan ve toplum için yapay zeka temasında benim dahil olduğum öğrencilerimle beraber güncel çalışmalarımdan bazı örnekler vererek devam edeceğim. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben lisans ve yüksek lisans eğitimi Türkiye'de tamamladım. Koç Üniversitesi Matematik Bölümünde. Daha sonra Hollanda'ya geldim. Doktoramı yapmak üzere 2012 senesinde tezimi savundum. Cebirsel kombinatörük alanında. Daha sonra da endüstriye kaydım. 4 sene kadar yaklaşık finans ve danışmanlık sektöründe data ve risk analizi üzerine çalıştım. Daha sonra tekrar akademiye, Eindhoven Teknoloji Üniversitesi'ne geri döndüm doktora sonrası çalışmalarım için. Ve 2018 itibariyle Tilburg Üniversitesi'nde Derin Öğrenme ve Algı Araştırma Grubu'nda çalışmaktayım. Şimdi Hollanda'daki yapay zeka çalışmaları ortamına bir bakmak istersek, burada başı çeken bir bilgi ve iletişim teknolojileri platformu var, IPN. Onun yapay zeka özel ilgi grubu var. Burada birçok üniversitenin, yani hemen hemen Hollanda'daki üniversitelerin hepsinin aslında temsilcileri var bu yapay zeka konusunda araştırma yapan. Bu üniversitelerin bir kısmında yapay zeka aynı zamanda lisans ve yüksek lisans programları var. Bazılarında yapay zeka ile alakalı bölümleri var. Bazıları da bununla ilgili araştırma yapan araştırmacılara sahip diyelim. Bunun dışında bir tane de enstitü var. Matematik ve Bilgisayar Bilimleri Enstitüsü yine bu platformda. Şimdi Hollanda'daki yapay zeka ile ilgili ortama bakarsak biraz, manzaraya bakarsak, az önce aslında Emile Arts'ın da bahsettiği gibi sürdürülebilirlik için toplumsal farkındalık sahibi, açıklanabilir ve sorumluluk sahibi ve güvenilir yapay zeka genel tema olarak özetleyebiliriz. Öncelik verilen temalar güvenilir yapay zeka mesela Avrupa Komisyonu'nun da yapay zeka ile ilgili verdiği önceliklerden bir tanesi.
Tarihe bakarsak da tabii ki yapay zeka teriminin kullanımı 1956'ya geliyor. Ondan öncesinde 1930'lardan itibaren bu konuyla ilgili çalışmalar var. Çünkü aslında yapay zeka dediğimiz şey çok interdisipliner bir çalışma konusu diyelim. Yapay zeka ismi konmadan da bu konuda çalışmalar vardı. Fakat son 5 senede diyelim bunun regüle edilmesi, bu konularda bir strateji oluşturulması bir öncelik haline geldi. Ve 2018 yılında az önce bahsettiğim bu özel ilgi grubu Hollanda IPN platformundaki yapay zeka özel ilgi grubu bir manifesto yayınladı. Buna paralel olarak da devlet de yine kendi stratejik aksiyon planını 2019 senesinde yayınladı. Ve en son yine 2019 senesinde aşağı yukarı bu devletin stratejik aksiyon planıyla paralel şekilde bir yapay zeka için bilim adamları, 29 bilim adamı, bu konuda önde gelen bilim adamları kendi enstitülerini temsil ederek bir yapay zeka ulusal ajandası oluşturdular. Aynı şekilde yine Avrupa Birliği de yapay zeka ortaklığı çalışmalarını 2018'de başladı bir basın bülteniyle ve o zamandan sonra yine bu konuda çeşitli düzenlemeler yapılıyor. İşte buna ayrılan büyük bütçeler var. Dediğim gibi Avrupa Birliği'nde yapay zeka insan odaklı, güvenilir ve riskleri ve hakları gözeten bir strateji güdüyor. Bu büyük bir öncelik. Yapılan projeler için risk analizi her zaman var. Aynı şekilde Hollanda'da bizim yapacağımız herhangi bir araştırma aslında yapay zeka içeren veya içermeyen öncelikle bizim bir etik kurulundan geçmemiz, ondan sonra veri toplamaya başlamamız gerekiyor. Yani bu işin başlangıcında aslında işin içine entegre edilmiş bir şey. Tilburg Üniversitesi'nde yapay zeka araştırmalarına bakarsak bizim bölümümüze, çünkü Tilburg Üniversitesi çok sosyal bilimlerinde olduğu bir üniversite ve bu konuda yine bizim üniversitemizde bir özel bir ilgi grubu var. Burada hukuk fakültesinden, psikoloji bölümlerinden temsilciler de var. Biz de kendi bölümümüzü temsilen bu inisiyatifin içindeyiz ve bu da yine 2021 senesinde, Aralık 2021'de bir yapay zeka görüş belgesi yayınladı. Bizim kendi bölümümüzün bu konudaki odak noktası diyelim, algoritmalar ve modeller, daha teknik konular diyelim. Az önce Emile Aarts'ın bahsettiği ELSA laboratuvarları da yine bununla ilintili. Aynı zamanda uygulamalar kısmına da başka departmanlar bakıyor diyebiliriz. Şimdi aslında Emile Aarts'ın verdiği örnekler gerçekten çarpıcıydı ve güzel örneklerdi. Bir tanesi mesela datada, veride sosyal önyargılardan arındırılmış olma gerekliliği. Bu Bizim öncelik verdiğimiz bu konu hem öğrencilere eğitim verirken hem de yaptığımız araştırmalarda bunun çünkü yani buna öncelik vermezseniz tabii ki öğrendiğiniz makine öğrenmesiyle, yapay zeka ile öğrendiğiniz şeyler yanlı oluyor. Yanlılıktan tamamen uzak, tarafsız olması, insana da odaklı olması bizim için gerçekten önemli ve adil olması. Şimdi önce bizim bölümümüzde bilişsel bilim ve yapay zeka bölümündeki çalışmalardan, teknik detaylara girmeden yine insan odaklı çalışmalardan birkaç tane örnekle konuşmama devam etmek istiyorum. Bizim bölümümüzün çalışma temaları insan yapay zeka ile etkileşimi, algı için yapay zeka, hesaplamalı dil bilimler, otonom ajanlar ve oyunla insan. Tabii burada oyun dediğimiz aynı zamanda ciddi oyunlar dediğimiz oyunları da kapsıyor. İnsan ve yapay zeka etkileşimi, oyunla insan ve yapay zeka etkileşimi de başka bir araştırma odağı diyelim. Örnek vereceğim araştırmalardan ilki Art for AI. Bu Erik Postma önderliğinde yapılan bir araştırma. Bu araştırmadaki amaç eserlerin, sanat eserlerinin, resimlerin, imajların, imajlara bakmak vasıtasıyla herhangi bir resmin, eserin orijinal olup olmadığını anlamak aslında. Burada kullanılan yöntem derin öğrenme yöntemi. İmaj datalarını işlerken biz onların renklerinin derinliğine bakarak, piksellerine bakarak onları o şekilde dataya çeviriyoruz ve işliyoruz diyeyim. Burada işte piksellerin kendi komşuluklarındaki diğer piksellere bakarak buna özel bir derin öğrenme yöntemiyle bir imaj, bir fotoğraf, bir resmin fotoğrafına bakarak o resmin fotoğrafı, yani fotoğrafı çekilmiş olan eserin gerçek olup olmadığını anlamak yüksek bir kesinlikle mümkün diyebiliriz. Bunun dışında ikinci vermek istediğim örnek Sign-On projesi. Bu oldukça büyük ve Avrupa Komisyonu'ndan destek alan bölümler arası, ülkeler arası hatta bir proje. Bunun amacı tabii ki iletişimin herkese erişilebilir olması büyük bir öncelik. Duyma engelliler için bir çeviri, yani bu gördüğünüz sanal ajan sayesinde söylenen şeyin aynı anda bir işaret diline çeviri videosuna çevrilebiliyor olması ile ilgili bir çalışma diyelim. Onun dışında da üçüncü örnekte Data to Game örneği. Bu da ciddi oyunlarla ilgili bir örnek. Özellikle güvenlik sektöründe çalışanları eğitmek için oyun odaklı eğitim, interaktif eğitim süreçleri var. Burada bu projenin amacı da bu eğitim alan kişinin kişisel özelliklerine ya da öğrenme sürecine bakarak onun için özelleştirilmiş bir eğitim müfredatı ya da eğitim düzeni oluşturmak adına yapılan bir çalışma. Bu özellikle güvenlik araç kullanımı gibi konularda ciddi oyunlar büyük bir yaygın kullanılan bir yöntem. Bunun tabii ki kullanıcıya has özellikler sahibi olması da bunun verimliliğini arttırıyor. Şimdi hızlıca kendi çalışmalarımdan birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yine toplum ve insan için yapay zeka temasıyla alakalı. İlk çalışma, vermek istediğim ilk çalışma, hane verilerine bakarak Malawi'de çocukların okulu bırakma riskinin tespiti olarak başlıklandırılmış, Türkçe'ye çevirirsek. Bu çalışmayı yapan öğrencim bir Türk öğrenci aslında ve kendisi uluslararası ilişkiler ve sosyal politika geçmişi olan ve daha sonra da toplum için veri bilimi programımızda master eğitimini tamamlayan, bu süreçte de master tezi için bu konuyu seçen bir öğrencimiz. Kullanılan data Dünya Bankası'ndan geliyor. Sonra biz bunu bir yayına çevirme sürecindeyiz şu anda. Burada yapılan şey ne? Burada öncelik ne ya da odak ne diyelim? Bu bir aslında sınıflandırma problemi. Biz buna çeşitli klasik sınıflandırma yöntemleriyle yaklaştık. Ama daha önce de dediğim gibi açıklanabilirlik yapay zekada çok önemli ve biz bu çalışmada bulduk ki bu ülke için hane verilerinde ortaya çıkan gerçek şu ki bir çocuğun ilkokulda okulu bırakma riski çocuğun ailesinin tarımla uğraşıyor olması, yani çocuğun iş gücüne okula alternatif olarak katılma ihtimali ve evdeki babanın Malawi'de eğitim durumuyla çok alakalı. Şimdi bunlar niye önemli bu tür buluntular? Yani çocuğun okulu bırakıp bırakmamasından ziyade niye bıraktığını anlamaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü bir strateji geliştirme amacı biliyoruz. Bir de bu çalışmanın bir avantajı da şu. Tabii ki böyle Malawi gibi ekonomik açıdan sıkıntılar yaşayan ülkelerde diyelim bir yapay zeka öğrenme biçimiyle yapılacak probleme, bir çözüme yatırım yapmak mümkün değil. Fakat Dünya Bankası'nın topladığı hane dataları var. Bu her evin durumunu araştırıyor. Biz var olan datayı kullanarak oldukça iyi sonuçları elde ettik. Yani bu gelecekte de bu veriyle, bu veri tabanıyla benzer çalışmalar yapılmasında önünü açması açısından bence güzel bir örnek. İkinci örnek hayatımızla ilgili bir şey diyebiliriz. Bu sensör ağında trafik yükü dağılımının dengelenmesi olarak özetleyebiliriz. Bu ne? Şeylerin interneti konsepti var. Bu yapay zeka haftasına katılanların büyük bir kısmının farkında olacağı. Sensörlerle ve bütün akıllı cihazlarla bir araya gelmiş, bunları birbirine bağlayan bir network, bir ağ diyebiliriz. Şimdi burada sıkıntı ne oluyor? Burada sensörler birçok şeyi kontrol etmek için, ölçmek için kullanılan sensörlerimiz var.
Bu sensörlerde bazen trafik, yani bir veriyi, alınan veriyi, ölçülen şeyi bir yerden başka bir yere aktarmaları gerekiyor ki o akıllı sistem amacına uygun hizmet etsin diyelim. Fakat bu sensörler bazen kolay ölçülebilir yerlerde olmuyorlar. Çok yüksek bir tavanda oluyor, ulaşılamaz bir yerde oluyor. Sensörün maliyetinden daha fazla oluyor aslında o sensörün pilini değiştirmek. O yüzden bu sensör ağlarında onların ömrünü uzatmak, pilini verimli kullanmak çok önemli. Bu trafiği dengelemek adına, veri akışını dengelemek adına bazen bunları gruplamak gerekiyor diyelim. Biz bu çalışmada bir sensör ağında sensörlerin trafik akışını dengelemek adına gruplamak için bunları bir network olarak gören, bir ağ olarak gören özel bir derin öğrenme yöntemi var. Graph Neural Networks olarak geçen. Bu probleme böyle yaklaştık ve bu sensörleri bu şekilde grupladığımızda benzer diğer gruplama yöntemlerine kıyasla daha verimli bir sonuç elde ettiğimizi gördük. Bir sonraki çalışmamızda yetersiz beslenmenin otomatik saptanması çalışması. Bu da yine bizim üniversitemizdeki Zero Hunger adında bir laboratuvar var. Bu laboratuvar işte böyle Avrupa Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlikle ilgili temalarından biri sıfır açlık ve buna odaklanmış diyelim. Onların Almanya'daki bir sivil toplum örgütüyle beraber oluşturdukları bir çocuk gelişiminin monitör edilmesi, Child Growth Monitor diye bir uygulama projeleri var. Cep telefonu uygulamasıyla fotoğrafına bakarak çocuğun gelişim geriliği yaşayıp yaşamadığını saptamakla ilgili diyelim. Burada biz bu projeye bu konudaki uzmanlığımıza dahil olduk diyelim. Görüntü işleme, computer vision konusundaki uzmanlığımıza dahil olduk diyelim. Amaç ne? İmaj dataları alındığında, çocuğun fotoğrafının alındığında bu fotoğrafa bakarak çocuğun vücut ölçülerinin hesaplanması ya da tahmin edilmesi. Bu niye önemli? Dünya Sağlık Örgütü çocukların kötü beslendiğini çocukların vücut oranlarına bakarak anlıyor. Kafasının büyüklüğüne, boyuna, karnının büyüklüğüne bakarak çocukları kötü besleniyor ya da iyi besleniyor olarak resmi olarak sınıflandırabiliriz diyebiliriz yani. Bizim yaptığımız şey de mesela erişilmesi zor yerlerde oraya doktor taşıyamıyorsak, hiç olmazsa doktorun çocuğun resmini çekebilen biri varsa çocuğun sağlık durumuna öncelik verilebilir, kötü besleniyor deyip bu çocuğu belki de sağlık sektörüne daha rahat ulaşabileceği bir yere taşımaya öncelik verebiliriz. Burada önemli olan ne? Çocukların fotoğraflarını kısmı çok sensitif. O yüzden biz bu konuda bir data yok, veri yok. Biz yetişkin datasıyla ilk çalışmamızı yaptık. Çocuk datası toplayarak önce bunu nasıl anonimize edeceğimizle ilgili şartları sağladıktan sonra ve ahlak kurulumuz, etik kurulumuz bunu onayladıktan sonra çocuk datası ile ilgili bir veri tabanı oluşturmak istiyoruz. Çünkü bu tür araştırmalar için bu gerçekten çok önemli.
Ve son iki slaytımdan bir tanesi aslında bu. Bu da yine bu toplum için yapay zeka temasıyla ilintili Bangladeş'te çocuklarda yine gelişim geriliğinin makine öğrenmesiyle öngörülmesi. Burada da yine bir sivil toplum örgütüyle beraber çalıştık. Yine bir sınıflandırma algoritmaları kullandık. Bu sefer kullandığımız datanın odağında temizlik ve hijyen vardı. Çünkü bu sivil toplum örgütünün odağı o aslında. Kullandıkları datanın da önemli bir kısmı bununla ilgili. Ve fark ettik ki Bangladeş'te şöyle problem var. Çocukların 1/3'ünde maalesef gelişim geriliği var, bodurluk var diyelim. Ve tabii ki hijyen şartları da çok kötü. Anlaşıldı ki bizim çalışmalarımızda bu sınıflandırma yöntemine göre tuvalete yatırım yapmak, güvenli su kaynaklarına yatırım yapmak, eğitim seviyesini yükseltmek ve hanedeki kişi sayısı yine kalabalık ailelerde maalesef çocuklar öncelik haline gelemiyor belli ki. Bu faktörler çocuklarda bodurlukta ve elimizdeki veri tabanına bakarak önemli faktörler. Son olarak da önümüze bakarak önümüzdeki günlerde, önümüzdeki senelerde yapacağımız projeden kısaca bahsetmek istiyorum. Bu da sürdürülebilir enerji ile ilgili Curaçao adasında sürdürülebilir enerji ve enerji dönüşümü ile ilgili büyük bir proje var. Bizim orada bir canlı laboratuvarımız olacak. Orada doktor öğrencilerimiz olacak. Orada hem yapay zeka eğitimini, eğitimin inşası diyeyim bu adada ve bu ülkede sağlamak adına hem yenilenebilir enerji ve güç yüklemesinin öngörülmesi konusunda çalışmalarımız olacak. Bu da önümüzdeki 4-5 sene içinde yapmayı düşündüğümüz bir proje, ya daha doğrusu onaylandı şu anda Hollanda Araştırma Konseyi tarafından. Bu dediğimiz TÜBİTAK'ın eşleniği olan Hollanda'daki kurum tarafından onaylandı. Bu konudaki çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. Şimdi ben teşekkür edeceğim. Sorularınız için bana bu e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. c.güven@tilburguniversity.edu şeklinde oldukça kolay olacaktır. Söyleyeceklerim bugün için bu kadar.
Çiçek Hocam çok teşekkürler. Çok kısaca size bir soru sorabilir miyim? Hani siz de o sürecin içindesiniz muhtemelen.
Hı hı.
Emine Ars'la bahsetti biraz, onun bağlantısı sorunu vardı. Bu mevzuat geliştirme, Avrupa'da önemsenen bir şey. Yapay zeka konusu mevzuat geliştirme, etik kuralları şekillendirme, yazılı yazılı olmayan özel sektör, kamu. Hani bu konuda çok aktif dünyanın geri kalanına göre. Çin'de biraz tepeden aşağı gidiyor. Amerika'da biraz serbest. Avrupa'da ortada bir noktada izlemiş Emine Ars. Peki Hollanda özelinde veya daha genelde bakabilirsiniz tabii ki Avrupa için. Bu süreçler nasıl yürütülüyor? Yani hani yerel üniversitelerde gruplar bir araya geliyorlar, onlar bir araya gelip sonra tekrar bölgesel, sonra ülke çapında üniversiteler mi? Yoksa tepeden devlet bir workshop düzenliyor, oraya da bir çalıştay düzenliyor, orada buluşulup bir şeyler şekilleniyor. O sürecin birazcık özetleyebilir misiniz?
Şöyle, Yani regülasyon için belli tabii kurallar var. Bu dediğim bu strateji yol haritaları çizilmiş. Onlar bir genel çerçeve oluşturuyor diyelim. Araştırmalar nasıl yürütülüyor? Bazı tematik mesela hangi konuda araştırma yapılacağını yapılan tematik kollar çerçevesinde karar veriliyor diyelim. Bir araştırma projesi oluşturmak
Aslında araştırmadan ziyade şeyi sormak istedim. Böldüm, özür dilerim. Araştırmadan ziyade o mevzuat ve etik kuralların şekillendirilmesi sürecini merak etmişim. Strateji dokümanı oluşturmuş diyorsunuz ya mesela, o da buna bir örnek olabilir tabii. Nasıl şekillendi? O üniversitelerin katılımı veya genel kamunun katılımı sağlandı mı? Nasıl oldu?
yani şöyle, tabii ki yani bu bahsettiğim strateji dokümanların oluşturulmasında her zaman üniversitedeki bu konudaki uzmanların rehber alınması durumu söz konusu. Onun dışında herhangi bir bunlar genel çerçeveyi belirliyorlar. Bazı gereklilikler var. Herhangi bir çalışmaya başlamadan önce zaten üniversitelerin kendi etik kurullarının onayından geçmesi de gerekiyor. Aslında işin meşakkatli kısmı o. Yani biz bir hastaneyle çalışacağımız zaman Hollanda'da çok da uzuyor yani süreçler bu şekilde ama bence çok önemli. Hem bizim etik kurulumuz hem hastanenin etik kurulunun onaylanması sonucunda ancak biz çalışmaya başlayabiliyor oluyoruz. Bu etik kurullarının çerçevelerini kim belirliyor? Bu genel bahsettiğimiz regülasyonlar. Umarım cevap verebilmişimdir konu sorunuza.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Teşekkür, bu kadar kısa süre daha olamaz zaten. Çok sağ olun. Kendinize dikkat edin.
İyi günler. Görüşmek üzere.